de açıklayayım. Bir ülke düşünün 100 tane yumurta üretiyor. Bu 100 yumurtaya karşı 100 lira basıyor. Demir veya kağıt. Bir yumurtanın fiyatı kaç lira? 1 lira. 1 lira. 100 yumurtanın üretimini daha fazla arttırmak için ne yapman lazım? Tavuklara yani üreticilere ve de horozlara yani yatırımcılara iyi bakman lazım. Tavukların bakımını iyi yaparsan horozların yani yatırımcıların yatırım şevkini yüksek tutarsan yumurta üretimi 100'den 200'e çıkarsa bir yumurtanın fiyatı kaç lira olur? 50 kuşul. Yok tavuklara bakmazsan horozların yani yatırımcıların moralini düzgün tutmazsan yumurta üretimi yüzden 50'ye düşerse ne olur? 2 lira olur bir yumurtanın fiyatı. Fiyatı belirleyen neymiş? Daha doğrusu paranın değerini belirleyen neymiş? O ülkenin üretim evet, gücüdür. Efendim. Paranın değerini o ülkenin üretim gücü belirler. Hangi şekilde gelmiş olursanız olun. İster sözüm ona demokraside yüzde yüz oyla gelin. İsterseniz başka e, tarzlarda iktidara gelin. Siz paranın değerini belirleyemezsiniz. Paranın değerini üretim ne değerler. Cumhurbaşkanı belirleyebilir, ne Meclis belirleyebilir, ne Merkez Bankası belirleyebilir, ne de TÜİK belirleyebilir. Paranın belirleyicisi kimmiş? Tek. Tek. Üretim gücü. Sen şimdi üretim gücünü kırmışsın üreticinin kolunu, kanadını kırmışsın. Üretici üretemiyor. Sen mecburen ne yapıyorsun? Dışarıdan borca mal alıyorsun. Borca hizmet alıyorsun. Borca para alıyorsun. Kime çalışıyorsun? Borca çalışıyorsun. Kimin gene bu yüküme kimi, kimin üzerinde gene? Vatandaş. Üreten kesimi. üreten kesimi. Üreten kesimi yoksullaştırıyorsun. Çok çeşitli yöntemlerle o çöktükçe çöküyor, battıkça batıyor. E paranın değeri de düştükçe düşüyor. Abi ben